Hani bazısı vardır böyle hep anlatır. Benden insanlar böyle cımbızla eve gelirim. İşte Afrika'da bir ay kalmışsın, ne yaptın, Hindistan'da ne yaptın filan. Hani başkası olsa bir Avrupa seyahatini yıllarca, aylarca anlatır. Benim öyle bir huyum yoktur. İşte evdekiler, bizim rahmetli kayınbirader, ya senin ağzından cımbızla laf alınıyor, çok sinirlenirdi bana. Bir gün tanışmıştın, rahmetli oldu biliyorsun o.
<laughs> Tanıştım. Öyle mi? Aa, çok üzüldüm.
Tabii ki 3 yıl önce kaybettik.
Onu bilmiyordum. Allah rahmet eylesin. Bilgim yoktu, bilgim yoktu. Buyurun, devam edin.
Evet. Ondan sonra bunun zorlamasıyla bu kadar anılarım var. 11 yıl 148 ülkeyi gezmişsin. 9 yıl evveliyatı var. Konserler falan. Biz dedi niye bir kitap? Dedim hiç durduğun yerde icat çıkarma. Aklıma sokan odur. Tabii ölümünden.
Hatırlıyorum. Yanımda da olmuştu.
Şimdi şöyle bir şey var. Türkiye'de böyle sanatçıların kitabını, resmini falan böyle satılığa çıkardınız mı? Çok yanlış anlaşılıyor Sami Bey.
Doğru.
Ah işte sırtından para kazanıyor.
Doğru.
Barış Manço adından kitap yazmış. Kitap, siz beni tanırsınız, bilirsiniz. Yıllardır.
Çok iyi biliyorum.
Ben bu kitabı 6-7 yıl sonra işte kayınbiraderin baskısı ve dışarıdaki insanların devamlı ekranlarda, televizyonlarda, basında Barış Manço hakkında yanlış yazılan, anlatılan şeyler vardı.
Aynen öyle.
Bu benim üstümde bir yüktü. Ne kadar şifayen savunsam da bir yere kadardı. Benim esasında bu kitabı yazmamın sebebi doğruları anlatmak. Doğru bilgiydi. Bunları vereyim. Bu yük benim üstümden, benim görevim de o. Çünkü ölmüş bir insana her türlü şeyi söylediler.
Maalesef.
İnanın basını da, medyada, televizyonda ölüsünü bir yıl kullanıp bir kenara attılar. Yani işleri görüldü, bitti.
Doğru.
Bundan dolayı o kitap yazıldı. Biliyorsunuz hiçbir zaman ben bir kapı çalmam. Bir iki sizin aldığınız randevularla kanallara gittim. Canlı yayına katıldım. Hani kapı çalıp ben geldim, kitabımın reklamını yapalım falan diye hiçbir konulara girmedim biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Benim görevim de o kitabı yazmak. Anılarımı. Güzel de bir kitap oldu sayenizde. İşte dediğim gibi kayınbirader oturdu. İlk telefonu inanın listeyi açtı baktı, yayın evlerine bakıyor. Ben de kahvaltı yapıyorum dedim. Kendi kendine oyalanıyor.
<laughs>
Truva'yı arıyor. Siz çıkıyorsunuz. Direkt.
O şaşırıyor tabii yani şeyi yetkili isteyecek falan. Ben sahibiyim falan deyince bunun eli ayağı birbirine dolandı. Truva <laughs> sahibiyim deyince o panikle bana verdi. Biraz bir şeyler anlattı size. Çok teşekkür ediyorum.
Hatırlıyorum.
Çok ilgilendiniz. Çok duygulandınız. Böyle bir ismin kitabının yazılması benim için şereftir dediniz Barış Manço adına. Hemen beni davet ettiniz. Hatta kayınbiraderle kalktık gittik. Bizim aramızda hiçbir zaman siz de aynı şekilde sundunuz, ben de aynı şekilde ne bir para konuşuldu, ne telif hakkı konuşuldu. Önemli olan bunun çıkmasıydı. Her ikimiz açısından konuşmalarımız öyle geçti.
Doğru.
Hatta hiç unutmam, ben bir araba alacaktım da bir miktar böyle sohbet ederken denkleştiremiyordum. Siz bana bir arada çek yazdınız. Hemen arabanı alabilirsin dediniz. Ben kaldım böyle. Hatta dedim ki Sami Bey sözleşme yapıyorsunuz da şunun altına bir madde koyun. Tamer Şahin'e şu kadar meblağ avans verilmiştir gibi filan. Lütfen arabanı al güle güle kullan dediniz. Beni oradan bir kovaladınız açıkçası. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
O günü ben hiç unutamam. Ben de ama başta da söyledim. Siz de aynı şekilde. Ben dedim gözü kapalı koyun dedim. Çünkü o ışığı sizden, o samimiyeti aldım ben. Çünkü ben 148 ülke gezdim.
Tamam.
Çok insan tanıdım. 400'ün üstünde konserler yaptım. Hep bunlar ticari amaçlıydı. Yani insanlara baktığım zaman bu beni dolandırır mı? Düzgün bir, yani artık sezinliyordum, anlıyordum. Ama siz öyle bir karşıladınız ki o kadar iyi niyetli yola çıktık. İyi ki de çıkmışım, iyi ki de sizi tanımışım. Her zaman da her yerde anlatırım size.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Benim için de bu çok önemli. Yani ben o söylediğiniz olayı hatırlamadım şu anda. Doğrudur, olmuştur ama
Siz yoğundunuz tabii. Sizin yazarlarınız o zamanlar yoğunluk, hala yoğunsunuz biliyorum. Mine'den biliyorum, Mine Çağlayan'la bazen görüşüyoruz. O da
Mine Hanım'ı da alacağım canlı yayına bir gün. Tamer Bey kurtuluşu yok.
<laughs> tamam, ayarlarız.
Kendisine de Mine Hanım'ı da alacağım. Ya şey var Tamer Bey, yani sizinle o ilk görüşmeyi hayal meyal hatırlıyorum ben. Kaç yıl oldu? 10 yıldan fazla. Kaç yıl oldu biz kitabı basalı?
Geçti. 2006.
10 yılı geçti.
2006.
Kaç?
2006'da ilk ikinci baskı 2 sene oluyor neredeyse.
2006.
İkinci baskı yaptık.
Sene oldu. Doğru. Şey var, artık zaman belirli bir yaşa geldiğiniz zaman Tamer Bey daha mı hızlı gidiyor? Ne yapıyor? Yani 2006 dediğiniz şey kaç sene? O 2006, 2006, 18 yıl mı olmuş? 17 yıl mı olmuş?
Ya.
O zaman daha gençtik ama siz hiç değişmemişsiniz.
<laughs> Yok yok, siz haklısınız.
Biliyorsunuz henüz. <laughs> Yani o zaman sizinle ilk görüştüğümde hatırlıyorum. Doğru, rahmetli, ben bir rahmetli olduğunu bilmiyordum. Kayınbiraderinizle görüştüm. Ondan sonra size verdi. Siz durumu anlatınca aynen o şekilde dedim. Tamer Bey derhal dedim bir araya gelelim, görüşelim.
Ya.
Ya bunun ticari bir kısmı benim için de söz konusu değil. Ama bu bir onurdur. Biz Barış Manço deyince bizim için çok şey ifade ediyor. Ve o gün başlayan dostluğumuz çok. Şimdi izleyicilerimize de şunu söylemek istiyorum.
Dostluk anlayışı çok farklı bir şey. Menfaat üzerine kurulu dostluklar kısa sürüyor. Çok kısa sürüyor. Ama bizim Tamer Bey'le ilk geldiği zaman hatırlıyorum. Yazılımında hatta bizim editörler yardım etti. 7 tane editör yanılmıyorsam Tamer Bey'in yanına verdik biz.
Evet, evet.
Birlikte onlar da yardımcı oldular. Tamer Bey o gün neyse 10 ve kaç yıl geçtiyse bugün de o. Bu süreçte de o. Ama ben şuna inanıyorum. Benim tanımadığım dönemde, yani Barış Manço'nun yanındayken ki Tamer Bey de aynı Tamer Bey. Değişen bir şey yok. Bu bizim dostluğumuzu sürekli hale kılıyor. Ben bugün gecenin bazen Tamer Bey'e canım sıkılıyor. Yani açıkçası aklıma bir şey geliyor. Bende zaten bir hastalık var. Tamer Bey biliyorsunuz bunu. Aklıma bir şey geldi an o gün o an bir şey yapmazsam veya o dakika bir şey yapmazsam sonraki gün o benim için bayatlamış oluyor. İkinci baskı oluyor. Birinci baskı güzeldir her zaman. Gecenin saat 12'si de olsa biri de olsa ben Tamer Bey'i ararım. Bazen yazlıkta okey oynarken yakalarım. <laughs> Şakır şakır okey sesleri gelir. Tamer Bey şöyle bir düşüncem var, ne dersiniz dediğim zaman sağ olsun bugüne kadar hiçbir telefonumu açmamazlık yapmamıştır.
Güzel.
Hiçbir söylediğim, ya Tamer Bey şöyle bir şey yapabilir miyiz dediğim zaman Sami Bey ne zaman demiş, ne zaman isterseniz demiştir. Ben dostluklarım böyle olsun istiyorum.
Ya.
Dostluklar böyle olsun istiyorum. Dolayısıyla programın adı da benim Tamer Bey dikkatinizi çekti mi? Sami Çelik ile Dost Sohbetleri.
Biliyorum.
Biz dost sohbetleri yapıyoruz burada.
Evet.
Onun için ben bir hazırlık yapmadım. Bir de bugün dediğim gibi Tamer Bey zaten ben ona bir şey sorduğum zaman çünkü sizin üslubunuz, konuşmanız, diksiyonunuz alıp götürüyor beni.
Ya sağ olun, sağ olun.
Ben dedim tam buyurun.
Ben artık bazen canlı yayına üst üste bağlanıyorum Instagram'dan. İnsanları da kırmak istemiyorum. Diyorum ki artık papağan gibi oldum.
He?
Yani insanları sıkıyorum biliyorum yani çünkü yani bir işte fotoğrama film, Neşeli Günler filminden sonra Barış Manço, yelpaze bu. Yani onun dışına çıkıp başka bir yalan bir şey anlatamam ki. Olsun diyorlar.
Aynen öyle.
Al anlatır bir sabaha kadar dinleriz diyorlar. Biz çok memnunuz diyorlar.
Evet. Hatırlıyorsanız ilk kitaba başlamadığımız zaman yayın evine geldiğinizde oturduk sohbet ediyoruz. Rahmetli kayınbiraderiniz de var. Ya bir şey sordum ben size Barış Manço ile ilgili. Abartısız söylüyorum. Herhalde bir saat sizi dinlemişim.
Tabii tabii.
Öyle bir ya mest oldum. Ben hemen editörleri çağırdım dedim. Hemen dedim Tamer Bey'le kitabı hazırlayın. Ne gerekiyorsa yapın. Çünkü anlatırken zaten yazım diliyle anlatıyordunuz. Ve her şeyi de o kadar güzel anlatıyordunuz ki biz o anda Tamer Bey ve Barış Manço'nun yanında sanki dinliyoruz. <laughs> Oradayız sanki. Öyle bir şekilde. Dolayısıyla bizim bu akşamki konumuz Barış Manço. Ama Barış Manço'dan önce ben bir iki şey Tamer Şahin tam bilinsin istiyorum. Dediğim gibi Facebook Truva Kitap Kulübü. Arkadaşlar bu ismi de grup dışında dinleyenler kaydedin. Grubumuz çok kaliteli, çok güzel. 35 bin kişi ve bir aileyiz biz orada.
yazarlarımız var, şairlerimiz var. Hatta yayının başında Mehmet klibi verdi. O şiiri de bugün ben seslendirme ihtiyacı duydum. Çünkü ben de bir şehit torunuyum. Tamer Bey, bunu biliyor muydunuz? Benim dedem de Çanakkale şehididir.
Biliyorum, biliyorum.
Orada kalmıştır.
Hepsine Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun.
Amin. Amin.
Her şeyi bu vatan için yaptılar.
Şimdi, evet, Truva Edebiyat Dergisi'nde, şimdi Facebook Truva Kitap Kulübü'nde Tamer Bey yazımızı paylaşan, yazılarını paylaşan, şiirlerini paylaşan arkadaşlarımızın kıymetli yazılarını biz grup dışına, yani 35 bin dışına tüm dünyaya duyurmak üzerine Google üzerinden Truva Edebiyat Dergisi'ni faaliyete geçirdik. Orada yayınlıyoruz. Bugün de o şiir Umut Aydurmuş kardeşimin. Çok severim kendisini. Buradan da çok selam gönderiyorum. Aydurmuş kardeşimin şiirini yönetim bana gönder. Dergi yönetimimiz. Bunu yayınlayalım mı diye dedim. Hemen yayınlayın. Zaten Mutlu Aydurmuş'sa benim için akan sular durur. Çünkü kalemini biliyorum. Dostluğum da var.
Evet.
Çok da seviyorum kendisini. Mutlu Aydurmuş'un şiirini okumadım ben. Yayınlayın dedim, okumadım. Sonra bir ara boş anım oldu. Bir okudum. Gözlerim hemen şey yaptı.
Ya, ya.
İşte kendi. Çünkü benim şu anlatılırdı. Dedemin babası şehit olan. Dedem şunu anlatırdı. Onu da söyleyeyim de ondan sonra Barış Manço'ya geçelim. Şunu anlatırdı. Evladım, bugünlerin rahmetli oldu tabii şimdi.
Allah.
Kıymetini bilin. Ben, babam ve kardeşi Çanakkale'ye savaşa giderken bir tepe vardır. Ev aşağıdadır. Tepede babamı gördüm. Hatırlıyorum, 6 yaşındaymış. El sallıyordu bize. Son görüşüm. Ve benim babam kardeşiyle beraber Çanakkale'ye gitti, gelmedi. Şehit oldu. Ve ben 6 yaşımda, bir de kız kardeşim, bir de annem var. Doğru dürüst hayvanımız falan da yok. Yani imkanımız yok. Evimiz yandı bizim. Ve ben, annem ve kız kardeşim çok uzun süre, çok affedersiniz, hayvanların kaldığı ahıl vardır, bilirsiniz. Ahılda biz hayvanlarla yattık derdi.
Tabii ki.
Bugünlerin kıymetini bilin.
Evet.
Bugünlerin kıymetini bilin. Bunları hiç unutmam. Onun için o şiiri bugün gördüğüm zaman gözümden hemen yaşlar süzüldü.
Dinle.
Dedemin anlattıkları geldi ki bizim neslimiz, bizim insanlarımız hep böyle.
Evet, evet.
Dolayısıyla bizim millet olarak, devlet olarak, vatandaş olarak ya böyle bir güzel cennet memleketimiz var. Ve bu memleketimize de çok güzel hizmet etmiş insanlar var. İsmini dünyanın her yerinde duyurmuş insanlar var.
Evet.
Kaç ülkeye gittiniz Tamer Bey Barış Manço'yla?
100, 148.
148 ülkede hala Barış Manço konuşuyor.
E tabii yanım.
Hala Barış Manço'nun o çocukları büyüdü, şimdi Barış Manço'yu konuşuyor. Böyle bir değerimiz var bizim.